Gençler merhaba. Alternatif akım ve transformatörler konusunu toplu bir soru çözüm videosuyla beraber noktalayacağız. Hemen başlayalım. Lamba ve bobin şekildeki gibi bağlı iken K ve L kaynaklarıyla devre çalıştırılmak istenmektedir. Devrede bir anahtarı kapatıldığında lamba yanmaktadır. İki anahtarı kapatılıp bir anahtarı açıldığında ise lamba öncekinden daha parlak yanmaktadır diyor. Burada iki tane kaynak var ama bu kaynakların ne tür bir kaynak olduğu bize verilmemiş. Doğru akım kaynağı da olabilir, yani bir pil de olabilir. Alternatif akım kaynağı da olabilir. Yani biz bu devreyi prize bağlıyoruz da olabiliriz. T Y T elektrikten şunu biliyoruz. Bir lambanın parlaklığı o lambanın gücüyle alakalıdır ve güç eşittir o lambanın üzerinden geçen akımın karesi çarpı o lambanın direnciyle bulunur. Buradaki anahtarları kapatmak açmak lambanın direncini değiştiren bir faktör değildir. Dolayısıyla buna bakmayacağım. Benim odaklanacağım şey lambanın üzerinden geçen akım olacaktır. Yani siz burayı açıp burayı kapattığınızda kesinlikle bu L kaynağı bu lambanın üzerinden daha büyük bir akım geçiriyor diyebiliriz. İfadelerinden yanlış olanı bulup doğrusunu yazınız demiş. Şimdi bir de ne diyor bakalım. İki kaynak da alternatif akım kaynağı ise K ve L'nin gerilimleri eşitse L'nin frekansı K'dan daha büyüktür demiş. Şimdi biz bu kaynakların alternatif akım kaynağı olduğunu düşüneceğiz. Benim bulmam gereken şey lambadan geçen akım ve bizim temel bir formülümüz var T Y T'de. V I R dediğimiz formül potansiyel fark eşittir devreden geçen akım çarpı devrenin direnci olarak yazabiliriz. Fakat bu doğru akım devreleri için yazılır. Ben bunu alternatif akım devreleri için yazmak istersem düşünmem gereken bir yöntem vardı. Etkin akım ve etkin gerilim diye bir şey öğrenmiştik biliyorsunuz konu anlatımında. Dolayısıyla bu devrede kaynağın devreye sağladığı potansiyel fark yani E M K sürekli değişir. Biliyorsunuz sinüs dalgası şeklinde. Ben onu etkin değerde sabitleyebilirim. Devrede dolaşan akım alternatif akım devrelerinde sürekli değişir. Sinüs dalgasıdır. Onu da etkin değerde sabitleyebilirim. Çarpı devrenin direnci. E şimdi bu lambada R var. Eğer kaynak alternatif akım kaynağı ise buradaki bobin de bize bir direnç uygular. Buna biz ne diyoruz? İndüktif reaktans diyoruz. X L diyoruz. Bu ikisini beraber düşündüğümde de o devrenin eşdeğer direncine ne diyoruz? Z ile gösterdiğimiz empedans diyoruz. Dolayısıyla buradaki alternatif akım devresi için benim V I R formülüm şu hale dönüşür diyebiliriz. Şimdi birinci öncül K ve L gerilimlerinin eşit olduğunu varsayalım diyor. O zaman buradaki gerilimler eşitse ben buradaki V etkine bakmayacağım. İkisini de eşit kabul edeceğim. O zaman I etkinin daha büyük olması için Z'nin az olması gerekir. Yani empedansın azalması gerekir. Dolayısıyla bir anahtarı açık, iki anahtarı kapatıldığında lamba daha parlak yanıyorsa o zaman devredeki etkin akım artmıştır. Demek ki devrenin empedansı azalmıştır. Yani L kaynağı çalışırkenki devre empedansı küçüktür K kaynağı çalışırkenki devre empedansı diyebiliriz. Empedanslar vektörel gösterimlerle hesaplanırlar. Vektörel gösterimlere girmeden şunu söyleyebiliriz. Eğer buradaki devrenin empedansı küçükse, e, R sabit, lambada herhangi bir değişiklik yapmıyorum. E, o zaman ne olacaktır burada? X L'nin azalması lazım. Şunu söyleyebiliriz. L kaynağı çalışırken gençler devredeki bobinin direnci küçüktür diyebiliriz ki empedans daha küçük çıksın. X L neye bağlı? X L omega çarpı indüktansa bağlı. Omega nedir? iki pi çarpı frekans çarpı indüktanstır. Dolayısıyla indüktans fiziki özelliklere bağlı. Bobindeki sarım sayısını, bobinin içerisine demir sokma olayını falan yapmıyorsak eğer bobinin indüktansı sabittir ki öyle bir değişiklik yapmıyoruz. E iki pi zaten sabit sayı. O zaman kesinlikle şunu söyleyebiliriz. Devrenin frekansı azalıyor olmalı ki X L azalsın. Devrenin frekansını belirleyen şey nedir? Güç kaynağıdır. Yani ben L'yi bir priz gibi düşünürsem L prizindeki frekans altmış hertzlik bir frekans. Barajda dönen tel çok daha hızlı dönüyor diyebiliriz. K'ya baktığımda elli hertzlik bir priz olarak düşünebilirim. Yani K prizine elektrik getiren barajdaki o dönen çerçeve daha yavaş dönüyor diyebiliriz. Oranın frekansı daha küçük diyebiliriz. Dolayısıyla L'nin frekansı K'dan daha büyüktür. Bu yanlış, daha küçük olması gerekir. Süreci özetlersek L kaynağının frekansı daha küçük olduğu için buradaki indüktif reaktans daha küçük çıkacak. İndüktif reaktansın küçük çıkması devrenin empedansını küçültecek. Empedans küçülürse devrede dolaşan etkin akım artar. Devrede dolaşan etkin akım artarsa lambanın gücü artar. Yani parlaklığı artar. Burada önemli bir nokta söylememiz lazım gençler. Buradaki frekansın değişmesi aslına bakarsanız kaynağın gerilimini de değiştirir. Yani güç kaynağının frekansı artıyorsa o güç kaynağının devreye sağladığı bu V etkin de artar diyebiliriz. Örneğin L kaynağının frekansına ben az dediysem aslında L kaynağının devreye sağladığı V etkinin de E M K'nın da küçük olduğunu söylemem gerekir. Bu durumu alternatif akım nasıl oluşur videosunda konu anlatımında size göstermiştim. Fakat bu soruda gerilimleri eşit kabul et diyor soru. Bu durumu ihmal et diyor. Biz de onun üzerinden bir yorum yapmış olduk. İki kaynak da alternatif akım kaynağı ise L'nin gerilimi K'dan büyüktür demiş. Şimdi biz birinciden bağımsız düşünüyoruz. Yani bu bambaşka bir olay. Şöyle de olmuş olabilir mi diyor bize. Frekansları eşit kabul edelim. Yani iki kaynağın da devreye sağladığı frekansları eşit kabul edersek V etkin eşittir I etkin çarpı Z. Buradaki Z, R sabit olduğu için aslına bakarsanız X L değişkeniyle orantılı. X L'yi de iki pi F çarpı indüktans olarak açarız. Buradaki frekansları eşit kabul ederim. İndüktans zaten eşit. Bobinde fiziksel bir değişiklik yapmadım. iki pi zaten değişmiyor. Dolayısıyla her iki kaynakta da devredeki empedans yani eşdeğer direnç sabit. O zaman ben buradaki I etkinin daha büyük olmasını nasıl açıklayacağım? Tabii ki V etkinin daha büyük olmasıyla açıklayacağım. O zaman diyebilirim ki V etkin L kaynağı büyüktür V etkin K kaynağı derim. Böylece L kaynağı devrede daha büyük bir etkin akım dolaştırır. Etkin akımın büyümesi lambanın gücünü arttırır ve daha parlak Sağlar. ikiye doğru diyebiliriz. İki kaynak da doğru akım kaynağı ise L'nin gerilimi K'dan daha büyüktür demiş. Eğer bunlar doğru akım kaynakları ise, yani pil ise, ben bunlara şöyle pil sembolü çizersem devrede artık indüktif reaktans ihmal edilir. Neden? Çünkü indüktif reaktans devredeki akım değişiminde oluşur. Yani alternatif akım kaynaklarına bağlıysanız ortaya çıkar. Dolayısıyla buradaki X L'yi artık ihmal edeceksiniz. Artık sizin bobin dediğiniz şey sarımlı bir telden başka bir şey değildir. Yani şuradaki telden farksız bir şeydir. Bunun saf direnci vardır. Çünkü tellerin bir saf direnci vardır. Fakat biz şu telin direncini nasıl ihmal ediyorsak bunun da o saf direncini, tel olmaktan dolayı sahip olduğu o saf direnci, ohmik direnci ihmal ederiz genelde. Ama ihmal etmeyelim. Bunun bir saf direnci olduğunu varsayalım. Buna R üssü diyelim örneğin. Dolayısıyla bu devrede ne yazacaksınız? Yine V I R yazacaksınız. V buradaki güç kaynaklarının devreye sağladığı E M K voltaj, I devrede dolaşan akım. Burada etkin falan yapmıyoruz. Çünkü bunlar zaten doğru akım devresi. Yani devrede sabit bir akım, yönü değişmeyen, büyüklüğü değişmeyen bir akım dolaştığını varsayacağız. Çarpı devrenin eşdeğer direnci. E bunlar seri bağlı iki tane direnç. Ne yazacaksınız? R artı R üssü yazacaksınız. Şimdi iki anahtar da açıkken biri kapatırsanız devrede sadece bu pil olur. Buraya ne yazarsınız? V K yazarsınız. Bu anahtarı açıp iki anahtarını kapattığınızda bu artık iptal olmuş olur. Bu pil devrede olur. O zaman da V L eşittir devrede dolaşan akım çarpı yine R artı R üssü yazarsınız. Yani sizin burada devreye soktuğunuz pilin devrenin eşdeğer direnci üzerinde bir hükmü yok. Dolayısıyla buradaki dirençler sabit. Bunlara bakmayacağım. Eğer benim üzerimdeki akımın büyük olduğunu iddia ediyorsam, ki L pili çalışırken öyle olması lazım. Çünkü lamba daha parlak yanıyormuş. Dolayısıyla V L'nin V K'dan büyük olması gerektiğini söyleyebiliriz. İki kaynak da doğru akım kaynağıysa L'nin gerilimi K'dan büyüktür. Doğru sorunun cevabına iki üç deriz. Şekildeki devre direnç, bobin, sığaç ve ampermetre ile kurulmuştur. İndüktif reaktans ve kapasitif reaktansın eşit olduğu bu devrede. Bunu hemen not alalım gençler. Devredeki X L ile X C birbirine eşitmiş. Yani bobinin alternatif akıma karşı gösterdiği dirençle kondansatörün alternatif akıma karşı gösterdiği direnç eşit olarak verilmiş. Bu devrede ampermetrenin ölçtüğü akım anahtar bir konumundayken I bir, anahtar iki konumundayken I iki, anahtar üç konumundayken I üç olarak verilmiş. Bu akım şiddetlerini I biri, I ikiyi, I üçü kıyaslamamızı istiyor. Şimdi ben yine soruyu gençler V I R üzerinden düşünmek istiyorum. Bu formül üzerinden düşünmek istiyorsak alternatif akım devrelerinde etkinleri devreye sokmalıyız. Yani buradaki güç kaynağının devreye sağladığı E M K'ya ben V etkin, devrede dolaşan akıma I etkin çarpı devrenin direncine de empedans, eşdeğer direnç olarak yani Z yazmam gerekir. Şimdi bir anahtarı kapalıyken gördüğünüz gibi şu tel iptal, bu tel iptal ve o tele bağlı olan devre elemanları da iptal. Yani şu an bu bobin çalışmıyor. Bunun bir hükmü Yok. Bir anahtarı kapalı iken burada güç kaynağımız var, ampermetremiz var. Burada bir etkin akımın dolaştığını varsayarsam gördüğünüz gibi devre şöyle bir devre olacaktır. Devre böyle tamamlanacaktır. Etkin akım bu şekilde dolaşıyordur diyebiliriz. Şimdi bir numara için V etkin yazıldı. Dolaşan etkin akıma ben I bir diyorum. I biri yazdım. Empedansa ne yazacağım gençler? Direnç olarak burada ne var? R var. Ve burada bir sığaç var. Sığacın kapasitif reaktansı da X C olarak düşünülürse bu ikisinin eşdeğer direncine biz empedans diyoruz. Şimdi müfredatta yok ama vektörel gösterim inanın bu soruları çok kolaylaştırıyor. Ve çok zor bir şey de değil. O yüzden bu soruyu oradan çözeceğim. Konu anlatımında zaten nasıl olduğunu göstermiştim. Bakın R'yi şu vektörle gösterebilirim. X C'yi şu vektörle gösterebilirim. Hatta bunlara sayı verirsem işler daha da kolaylaşır. Ben R yerine üç ohm yazdım. X C yerine dört ohm yazdım. Soru kapasitif reaktansla indüktif reaktansı eşit kabul ettiği için buradaki X L'yi de yine X C gibi dört ohm olarak yazdım. Dolayısıyla R yerine üç, X C yerine dört yazarsanız empedans bu ikisinin bileşkesi olan şu arkadaştır. Yani beş ohm'dur diyebiliriz. Dolayısıyla buradaki Z yerine beş ohm yazılabilir. Şimdi I ikiyi bulmaya çalışalım. Anahtarı iki konumuna getirdim. Dolayısıyla devredeki etkin akım şu yolu takip edip devreyi tamamlayacak. Buna I iki dedik. Bu anahtar için yeni bir denklem yazarsam V etkin aynı V etkin çünkü güç kaynağım aynı. Devrede dolaşan etkin akıma I iki dedim. Şimdi empedansa ne yazacağım? Akım hangi devre elemanlarından geçiyor? Bakın etkin akım şu yolu takip edip kondansatör üzerinden geçiyor ve devreyi tamamlıyor. Bobinin üzerinden geçemiyor. Direncin üzerinden geçemiyor. Direnci pas geçiyor. Çünkü bu bir anahtarı şu an açık konumda. Dolayısıyla gençler siz buraya sadece X C yazacaksınız. X C'nin değerine de ben ne dedim? dört ohm demiştim. Dolayısıyla buraya dört ohm yazdım diyebilirim. Şimdi anahtarın üç numaralı konumu için yapalım. Anahtarı üç konumuna getirdim. Dolayısıyla bu devredeki etkin akım nasıl dolaşacak? Buradaki etkin akım gelecek. Buradan üç numara üzerinden gidecek ve devreyi bu şekilde tamamlayacak. Buradaki akım I üç akımıdır. Bu I üç akımı gördüğünüz gibi sadece ve sadece bobinin üzerinden geçiyor. Dolayısıyla üç numaralı konum için etkin gerilim aynı etkin gerilim, güç kaynağımız aynı. Devrede dolaşan etkin akım I üç. Empedans yerine sadece bobin var. Sadece bobin olduğu için buraya X L yazmam gerekiyor. E biz X L'nin değerine de dört ohm demiştik. O zaman buraya da dört ohm diyeceğim. Artık sorunun cevabını bulabiliriz. Bu üç denklem de aynı V etkine eşit. Dolayısıyla gençler şu kısımlar birbirine eşittir diyebiliriz. I iki çarpı dört eşittir I üç çarpı dört ise o zaman kesinlikle I iki ile I üçün birbirine eşit olduğunu yazabilirim. Bu da eşittir I bir çarpı beş. Büyük bir sayıyla çarpıyoruz I biri ve eşitlik sağlanıyor. Dolayısıyla I bir diğerlerine göre daha küçük bir ifadedir. Dolayısıyla buraya I biri bu şekilde yazıp sorunun cevabını iki eşittir üç büyüktür bir şeklinde yazabiliriz. Bir transformatörde giriş ve çıkış sarımları sırasıyla N ve dört N'dir. Transformatörün girişine beş I akım verildiğinde çıkışından I akım alınmaktadır. Buna göre ifadelerinden yanlış olanı bulup doğrusunu yazınız demiş. Şimdi ben bu transformatörü bu şekilde modellersem girişinde yani primerinde N sarım varmış. Buradaki sarım sayısına N dedim.
Çıkışındaki sarım sayısına dört N dedim. Dolayısıyla ben bu girişten E M K olarak epsilon girersem ya da buna V de diyebilirsiniz. Çıkıştan dört epsilon ya da dört V olarak yazabilirim. Dolayısıyla bu voltajlara bakarak transformatörün yükseltici mi alçaltıcı mı olduğunu anlayabiliyorduk. Burada girişteki voltajla çıkıştaki voltaja baktığımda voltajın arttığını görüyorum. Dolayısıyla bu transformatör alçaltan bir transformatör değil, yükselten bir transformatördür diyebiliriz. Şimdi transformatörün verimi yüzde seksendir demiş. Bu ideal bir transformatör mü acaba? Bize akım vermiş. Diyor ki transformatörün girişinde dolaşan akım beş I diyor. Yani buradaki etkin akım beş I şiddetinde, buradaki etkin akım I şiddetinde. Biz bu transformatör ideal midir değil midir? Girişteki güç ve çıkıştaki güce bakarak anlayabiliriz. Biliyorsunuz güç eşittir devredeki etkin akım çarpı devredeki etkin voltajla hesaplanabilir. Bu bobindeki etkin akım ne kadar girişte? beş I. Bu bobindeki etkin gerilime ne diyebiliriz? V diyebiliriz, epsilon diyebiliriz, fark etmez. Ben bu çarpıma giriş gücü, primer güç diyebilirim. Aynısını sekonder için yaparsam sekonder güç eşittir. Burada dolaşan etkin akım I olarak verilmiş. Bu bobindeki etkin gerilim dört epsilon dört V olarak verilmiş. Dolayısıyla bu da çıkıştır. Bakın beş P'lik güç giriyorum. dört P'lik çıkış alıyorum. Dolayısıyla verim alınan bölü verilenden bulunduğu için beş verip dört aldığım için dördü beşe bölerseniz sıfır nokta sekiz yapar. Bunu da yüz ile çarparsanız transformatörün veriminin yüzde seksen olduğunu anlayabilirsiniz. Giriş gücü değiştirilmeden bobinlerin yeri değiştirilirse çıkış gücü daha büyük olur. Hiç hesaba kitaba gerek yok. İşte hocam yerlerini değiştirelim, bir daha bir hesap yapalım. Hiç gerek yok. Çünkü ne yaparsanız yapın fizik kurallarına göre daha büyük güç, yani daha büyük enerji elde edemezsiniz. Yoktan enerji var edemezsiniz. Dolayısıyla çıkış gücünün daha büyük olması imkansızdır. İdeal transformatör olsa bile girişteki güçle çıkıştaki güç eşit olur ki bu transformatör ideal de değil. Siz bunların yerlerini değiştirdiğinizde yine yüzde seksen verimlilik bir transformatörle karşı karşıya kalacaksınız. Bunların yerlerinin değiştirilmesi önemli değil. En fazla yükseltici olan transformatörü alçaltıcı yapmış olursunuz. Başka bir şey değişmeyecektir. Sorunun cevabı yalnız ikidir. Transformatörler gerilimi değiştirmek amacıyla kullanılır. Buna göre işlemlerinden hangilerinde gerilim yükseltici bir transformatör kullanılmalıdır? Yani yükseltici bir transformatör istiyor. Yükseltici transformatörler nasıl yapılır gençler? Girişteki sarım sayısını arttırmanız gerekir. Az önceki sorudan baz alırsak girişte n sarım varsa çıkıştan dört n sarım almanız gerekir. Bunun ideal bir transformatör olduğunu varsayarsak da eğer girişten dört i akım girerseniz çıkıştan i akım almanız gerekir. Dolayısıyla girişten V voltajı girerseniz sarım sayısı dört katına çıktığı için çıkıştan dört V voltajı alırsınız. Akım üzerinden düşünürsem de bu transformatör idealse eğer giriş gücü eşittir çıkış gücü. Dolayısıyla ben girişten dört i akım girersem çıkıştan I kadar akım elde ederim. Giriş gücü dört I V'dir. Çıkış da dört I V'dir. Dolayısıyla gerilimi arttırdım. Akımı aynı oranda azalttım. on altı amperlik şehir şebekesine beş amperlik akımla çalışan cihaz bağlanmak istendiğinde, şehir şebekenizde on altı amper varsa, yani gençler evinizdeki prizde on altı amper varsa, siz o prize taktığınız aletin beş amperle çalışmasını istiyorsanız akımın azalması gerekir. Yani buradaki işlem gibi bakın burada akım azaldı. Akımı nasıl azalttım? Tabii ki gerilimi yükselterek azalttım. Demek ki gerilimin yükselmesi gerekiyor. Yani gerilim yükseltici bir transformatör kullanmanız gerekiyor. Soru da onu istiyordu. Dolayısıyla bir olacaktır. Elektrik santralinde üretilen elektrik uzak bir şehre gönderilirken, konu anlatımında bunun ispatını yapmıştık. Kayıpları azaltmak için ürettiğiniz elektriğin şehre taşınırken tellerden geçerkenki ısı enerjisini, kaybı azaltmak için akımı azaltmanız lazım. Akımı azaltmak için voltajı arttırmanız lazım. Yani yükseltici bir transformatör kullanmanız lazım. Bu da doğrudur. yüz on volt gerilim kullanan bir ülkeye göre yapılmış cihaz ülkemizdeki şebekeye bağlandığında, şebekeden kastını yine priz olarak düşünebilirsiniz. Prize bir alet takacaksınız ama o alet yüz on ile çalışıyor. Türkiye'deki prizlerde etkin gerilim olarak iki yüz yirmi volt var. E bu iki yüz yirmiyi sizin yüz ona düşürmeniz lazım. Yani iki yüz yirmi volt yüz ona düşürülmeli ki ben o aleti kullanabileyim. E bu alçaltıcı transformatör gerektirir. Dolayısıyla yükseltici olmayacaktır. Cevap bir ve iki olmalıdır. Bir alternatif akım devresinde lamba, bobin ve sığaç bağlı iken lamba ışık vermektedir. Devreden sadece bobin çıkarıldığında lambanın parlaklığı azalmaktadır. Sadece sığaç çıkarıldığında da lambanın parlaklığı azalmaktadır. Ancak bobin ve sığaç birlikte çıkarıldığında lambanın parlaklığı aynı kalmaktadır diyor. Buna göre bunların sebebi nedir? Bu bir R L C devresi. Önce bunu bir görselleştirelim. Bu bir alternatif akım devresi olduğu için aynı zamanda buradaki bobinin alternatif akıma karşı gösterdiği bir direnç var. Buna indüktif reaktans X L diyoruz. Aynı şekilde kondansatör de kapasitif reaktans yani X C'yi gösterir. Buradaki üç devre elemanın eşdeğer direncine de biz Z harfiyle empedans diyoruz biliyorsunuz. Lambanın parlaklığı P eşittir I kare R ile, yani lambanın gücüyle alakalıdır. Lambanın üzerinden geçen akım çarpı lambanın direnci. Zaten şu arkada şu direnç bir lamba. Siz o lambayı söküp başka bir lamba takmadığınız müddetçe lambanın direnci değişmeyecektir. Dolayısıyla lambanın parlaklığının artması azalması tamamen üzerinden geçen akımla alakalı. Eğer bu lambanın üzerinden geçen akım bir şekilde azaltılabilirse lambanın parlaklığı yani gücü de azalır diyebiliriz. Şimdi yine T Y T'deki V I R formülünden düşünelim. V eşittir devreden geçen akım çarpı R. Fakat bu bir alternatif akım devresi. Dolayısıyla değişken gerilim ve değişken akım var. Biz bunları neyde sabitliyorduk? Etkinde. Yani ben buradaki güç kaynağının devreye saldığı E M K'yı V etkin, bu devrede dolaşan sabit akım gibi düşünülen akıma da etkin akım I E diyorduk. Bu denklemin yeniden yazılmış hali V etkin eşittir devredeki I etkin çarpı devrenin eşdeğer direnci ki bu da empedans olacaktır. Bu lambanın parlaklığı üzerinden geçen akımla alakalıysa bu üzerinden geçen akım etkin akım. Dolayısıyla bu lambanın parlaklığının azalmasından falan bahsedeceksek etkin akımın azalması gerekir. E, V etkin güç kaynağı ile alakalı. Güç kaynağı ile ilgili bir değişiklik yapmıyorum. Bu sabit. E, o zaman bu nasıl azalacaktır?
Devrenin empedansının artmasıyla azalacaktır. O zaman şu yorumu yapabiliriz biz. Devreden sığaç çıkarıldığında lamba parlaklığı azalıyorsa devrenin empedansı artıyor demektir. Devreden bobin çıkarıldığında parlaklık azalıyorsa devrenin empedansı artıyor demektir. Bobin ve sığacı beraber çıkarttığımda parlaklıkta bir değişiklik yoksa etkin akımda bir değişiklik yoktur. Dolayısıyla devrenin empedansında da bir değişiklik yoktur. Bakın gençler, ben bu soruyu ders kitabından aldım. Buradaki empedans yorumlamaları vektörel gösterim anlatılabilseydi çok basitti. Fakat vektörel gösterim müfredatta yok. Ben size konu anlatımında ufacık bir konu anlatımı yapmıştım. Bu soruyu da gereksiz yere zorlaştırmaktansa, cümlelerle ifade etmektense burada ufacık bir vektörel gösterim sorunun ne kadar kolay olduğunu bize anlatacak. Dolayısıyla ben bu soruyu vektörel gösterimden çözeceğim. O ne hocam, ben ilk defa duyuyorum diyenler empedans videosunu tekrar izleyebilirler. Bakın bu devredeki R direnci şöyle bir vektörle ifade edilebilir. Bu devredeki X ile şu vektörle, X C de bu vektörle ifade edilirse eğer. Kolay düşünmek adına bunlara sayı veriyorum ben. Buradaki R direnci üç ohm olsun, yani lambanın direnci. X L'ye biz dört ohm diyelim. Hatta X C'ye de dört ohm diyelim. Hocam bu gösterimde bu X L ile X C'yi niye zıt çizdiniz? Rezonans videosunda bunu konuşmuştuk. Kondansatör ve bobin yapıları gereği ters çalışan sistemlerdir. Ters çalıştıkları için birbirlerinin etkisini azaltmaya çalışırlar. O yüzden bu dirençler ters çizilirler gençler. O yüzden ben bobini çıkarttığım zaman lambanın parlaklığı azalıyor. Niye hocam? Çünkü bobini çıkarttığın zaman X C'nin etkisini azaltan adamı atmış oluyorsun. Ne oluyor? X C istediği gibi at koşturuyor devrede. Dolayısıyla devrenin Z'sini arttırıyor X C'nin etkisi arttığı için. Tam tersi mantık. Sığacı çıkarttığınızda da devrenin akımı azalıyor. Niye? Çünkü empedans artıyor. Empedans niye artıyor? Çünkü buradaki X L'nin at koşturmasını engelleyen X C vardı. Bu ikisi birbirini sıfırlıyorlardı. Etkilerini azaltıyorlardı daha doğrusu. E sen bu X C'yi atarsan X L'nin devredeki etkinliği artar, empedans artar. İşte bu cümleleri kurmaktansa şunu çizerim ve öğrencilerin daha kolay anlamasını sağlarım. Bu üçü de varken şu anki empedans nedir? Bu dört ile bu dört götürür. Elimizde bir tek şu direnç kalır. Değeri üçtür. Dolayısıyla siz burada Z yerine üç yazmış olursunuz gençler. Bobin devreden çıkarıldığında lambanın parlaklığı niye azalır? Ben bobini çıkarttım. Bu artık yok. Devrede kondansatör var ve direnç var. E o zaman ne olacaktır burası? Sağ tarafa doğru direnç üç, aşağıya doğru kondansatör dört. Bu ikisinin bileşkesi empedansı verir. beş ohm yapar. Dolayısıyla devrenin direnci empedansı üçtü. Bobini çıkarttığınız için beşe yükseldi. Yani Z arttı, akım azaldı. Akım azalırsa lambanın gücü azalır. Güç azalırsa lambanın parlaklığı azalır. Böylece açıklarız. B şıkkı da aynısı. Sığaç devreden çıkarıldığında lambanın parlaklığı niye azalıyor? Çünkü bu sefer tam tersi mantıkla düşüneceksiniz. Siz devreden sığacı çıkartırsanız artık bu adam yoksa yeni empedans sağa doğru üç, yukarıya doğru dört. Bu ikisinin bileşkesinden ne gelecek gençler? beş ohm gelecek. Dolayısıyla yine orijinalde hepsi varken devrenin direnci üçtü. Ne oldu? Yine beşe çıktı. Etkin akım azalacaktır. Parlaklık azalacaktır. Bobin ve sığaç birlikte devreden çıkarıldığında ben bunu da çıkarttım, bunu da çıkarttım. E, geriye bir tek direnç kaldı. Yani ne oldu? Empedans üç oldu.
E zaten üçü varken de üçtü. Şimdi de üç. Ne oldu o zaman? Empedans değişmedi. Empedans değişmezse e, V etkin sabit, o zaman etkin akım da sabit. Etkin akım sabitse o zaman güç de sabit. Dolayısıyla parlaklık değişmez. Yani gençler aslında devrede başlangıçta şu ikisi birbirine eşit olmalı ki zaten bu adamların ikisi birbirlerinin etkisini yok etmeli ki son durumda ikisini birden devreden attığımda devrede hiçbir değişiklik olmamış gibi olsun. O yüzden buradaki sayıları ben başlangıçta birbirine eşit olarak verdim ki şu C durumunu açıklayabilelim. Evet, bu videonun son sorusu ders kitabında olmayan bir soru tipi ama test kitaplarında karşınıza çıkabilir. Bir bakalım. Sarım sayıları beş N, dört N, N ve iki N olan bobinlerle oluşturulan şekildeki transformatörde girişe V gerilimi uygulanmıştır. Bu tabii ki etkin gerilim. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye bize sormuş. Bakın gençler, burada aynı demir çubuğa üç farklı bobin sarılmış gibi. Fakat bu bobinler birbirlerine tellerle bağlılar. Dolayısıyla burada K ile L arasında bir çıkış alacaksınız. M ile N arasında bir çıkış alacaksınız. P ile S arasında bir çıkış alacaksınız. Çünkü burada sanki üç tane bobin varmış gibi düşüneceğim. Dolayısıyla üç farklı çıkış elde edeceğim. Buradan gireceğiz. Burada üç farklı voltaj elde edeceğiz. Ama bunlar tellerle bağlı oldukları için bu tellerin bağlanma şekillerine göre ters bağlanmış olabilirler, düz bağlanmış olabilirler. Bu bağlanma şekillerine göre bu çıkışların nasıl bir şey olduğunu konuşacağız. Şimdi öncelikle bunları üç farklı bobin gibi düşünüp uçları arasındaki çıkışları bulmaya çalışalım. Ben buradan beş N sarıma sahibim. E burası dört N sarımsa ne yapmış? beşten dörde inmiş sarım. O zaman giriş gerilimi V ise buradan daha küçük. dört bölü beş oranında daha küçük bir şey elde etmeliyim. Bunu yazarsak eğer V bölü beş N eşittir. Şuradaki çıkış buna V K L bölü dört dersem V K L ne gelecektir buradan? dört V bölü beş gelecektir. Bu N'lerin birbirini götürdüğünü tabii ki unutmayalım. Bu da nedir? sıfır nokta sekiz V'dir. Yani şurası sıfır nokta sekiz V. beş N sarım bir N'ye düşmüş. beşte birini alacaksınız. E burası V ise o zaman burası beşte biri yani sıfır nokta iki V'dir. E, N sarım sıfır nokta iki V ise iki N sarım ne olacaktır? sıfır nokta dört V'dir. Yani bunları ayrı ayrı bobinler gibi düşünürsem böyle çıkışlar elde ederiz. Bu bobinlerin tellerle bağlı olduğuna dikkat ediyoruz. Az önce de söylediğim gibi burada önemli olan tellerin bağlanma stilleridir. Şimdi bize birinci öncülde K ile N arasındaki potansiyel fark V'dir diyor. K neresi? K şurası. N neresi? Şurası. Yani gençler burada sorulan yer komple şu aralık. Hocam sıfır sekiz var, sıfır iki var. Bunlar yan yana bağlanmışlar. Seri bağlanmış gibi düşünüp buraya bir volt diyebiliriz. Buna doğru diyebiliriz. Bakalım, bağlanma stili önemli demiştim. Tel önden geliyor, arkadan gidiyor. Önden, arkadan, önden geliyor. Buraya bağlanmış ve arkadan gidiyor. Yani senkronizasyon bozulmamış.
Çünkü bobinde sarım yaparken bir ön gelir, bir arka gelir, bir ön gelir, bir arka gelir. Yani burası düz bağlanmış gibi düşünüp sıfır sekiz artı sıfır ikiden burasının V olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla birinci öncüle doğru diyebiliriz. Bunun mantığı nereden geliyor hocam? E şuradan geliyor aslına bakarsanız. Ben bunları iki farklı bobin değil de tek bobin gibi de düşünebilirdim. Eğer sarım düzgün yapıldıysa, çünkü bir bobinde dediğim gibi senkronizasyon olmalı. Ön gelecek, arka gelecek, ön gelecek, arka gelecek. Ya bunları niye ayrı düşüneyim ki ben? Burada önden geldim. E şurada bir yerden bağladık. Tamam, önemli değil. E sonra arkadan devam ediyorum. Sanki burası toplamda beş N'lik bir bobin gibi hayal edebilirim. E burası beş N sarım, burası beş N sarım. E buradan V girersem tabii ki buradan da V çıkarım. Böyle düşünebilirsiniz. Ama ters bağlansaydı, yani şu ikisinde olduğu gibi bakın burada önden geliyor, devam ediyor, yine önden devam ediyor. Senkronizasyon bozuldu, ön arka bozuldu. Dolayısıyla burada gençler M ile S arasını sorarsa çıkartmanız gerekir. sıfır altı değil sıfır iki yapmanız gerekir eğer size M ile S arasını sorarsa. Ama onu sormuyor galiba. ikiye bakalım. K S arası potansiyel fark V'den küçüktür. K S dediği yer neresi gençler? Bakın şöyle komple iki nokta arası mesafedeki voltajı soruyor. Ne dedim size? Şu arkadaş üst kısma ters bağlanmış. E ben zaten şuraya ne demiştim? V demiştim. E bu ters bağlandığı için burada önden gelip önden devam ettiği için buradaki sıfır dördü çıkartmam gerekir. Yani burası sıfır altı V'dir. V eksi sıfır dörtten sıfır altı V gelecektir. V'den küçüktür ifadesi doğru. K S arası potansiyel fark V'den büyüktür. Hayır, ikiye doğru dediysek zaten üç yanlıştır. Peki gençler, bu video bu kadar. Takıldığınız yerler varsa alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.